Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video biraz özel bir video olacak. <laughs> Ben Yunus Emre. Muhtemelen siz bu videoyu çektiğim sırada başka video izleyeceksiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi o sene gidiyorum. Ama bu videonun özel olmasının sebebi var. Sebebi ise Madrigal'in konseri var. Madrigal'i biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben hiç açıp dinlemedim. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Ama etraftan duyduğum ve güzel şarkıları var. Ve ilk defa konsere gideceğim, o yüzden heyecanlıyım. Ve saçım biraz dağınık. Ama şunu gösterebilirim. Özel sivitimi giydim. Böyle. Kamerada inşallah güzel gözükmüştür. Madrigal'in konserini de çekerim biraz. Şimdi kaydı durduruyorum. Bu arada arkadaşlar saat akşam 7'yi 5 geçiyor. Ve 4 yola gelmiş bulunmaktayım. O seninle arkadaşlarımla buluşacağım. Konser herhalde şurada olacak. Şu açık alanda. Konseri de elimden geldiğince çekerim. Konser alanı burası arkadaşlar. Ah. Şimdi o sene gidiyorum. O seninle arkadaşlarımla buluşacağım. Ardından birkaç mangalı, küçük bir manga alışveriş yapacağım. 2 ya da 3 tane alırım. Sonra konsere gideriz. Şu an o senin önündeyim arkadaşlar ve gelecek olan arkadaşlarımı bekliyorum. Zaten 20'ye sözleşmiştik. Ben bayağı erken geldim. Normalde geç gelirim diye düşünüyordum ama bir 10 dakika falan erken geldim. Neyse biraz bekleyeceğim. Hala bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Acaba yerimi unuttular yoksa gelmeyecekler mi ya da gelmeyecekler söylemediler mi ya da daha mı geç gelecekler, hiçbir fikrim yok ama biraz daha bekleyeceğim. Gelmezlerse manga alışverişini onlar olmadan yaparım. Ama biraz daha bekleyeceğim yani. Yine kaydı durduruyorum burada. Evet arkadaşlar, Elin geldi. <laughs> Hoş geldin.
Kalabalık da o yüzden gelemedim yani.
Eyüp de gelecekti normalde ama Eyüp'ü hiç beklemeyeceğim. O gelmeyebilirdi çünkü. Biz içeri girelim en iyisi. Şimdi
Ben şey
şu Dragon Ball'un altında ne var onu merak ediyorum. Suikast sınıfı bu 2 değil. Dragon Ball'un bu arada 3-4'ü kalmış gördüğünüz gibi. 1-2 olsa onu alabilirdim belki. Horimi'yi almayı düşünüyorum bu arada. Bu yeni çıktı. Size göstereyim. Akıl çenen bastı. İsteyenler durdurup konusunu okuyabilir.
Çizimini biraz göstereyim. Konusunu hiç bilmiyorum ben de. Yeni çıktığını ve sevildiğini biliyorum.
Okey gelmiş.
Şimdilik Haikyuu var, evet. Sonra Jujutsu Kaisen 2 vardı bu arada. Gelmişti ama bitmiş. Zaten o da yeni çıktı. Tokyo Ghoul her zamanki gibi 3-4 yok. Suikast sınıfı 2'nin olmadığı gibi. One Piece ev almıştım, onu gösteririm evde. Naruto'nun da birinci tekrardan basıldı ama yok. Ne alsam acaba çok heyecanlıyım. Made in Abyss 3 var aslında ama almayacağım ya. Made in Abyss ara vermeliyim. Everken'in yolu. Bunu da merak ediyorum.
Güzel bu arada, ben okudum.
Animesi ne izledin mi?
Hayır, sadece okudum.
Netflix'te animesi var. Onu da bir gün izleyeceğim. Bunu da almayı düşünüyorum aslında ama şu an almayacağım.
Ne? Şu D yazan Hunter D mi?
Gençlik Yolculuğu.
Vampir avcısı D yazıyor da Hunter'ın Hunter'ı bilmiyorum. Ne bileyim, vampir avcısı yazmış, bir de Hunter yazmış ya.
Sonra sesler için kusura bakmayın.
Hunter avcı demek zaten. Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum.
Bu arada Attack on Titan göstereyim. Bu hangisiymiş? 13. Çabuk tükeniyorlar. Attack on Titan ve burada Ragnarok Valkürleri var. Sana bahsetmiştim bundan elin.
Okey.
Bunu çıkarabilirsem tabi. Ben çizeyim mi basmıştı bu?
Oha, bayağı iyi.
Kapağı çok iyi bu arada arkadaşlar. Şu için şu an gösteremeyeceğim. Ya daha doğrusu cilt diyorum ama ağız alışkanlığım. Ha, sağ olsun elin.
Aa.
Ben çiziyi basmış, evet. Onun dışında Fullmetal Alchemist 1 düşünüyorum ama yeni bir seriye mi başlasam, yeni serilere mi başlasam ya da bir seriye mi başlasam onu düşünüyorum. Çünkü devam ciltleri almayı planlıyorum.
Demon Slayer sende kaç var?
Hepsi var.
Oha.
<laughs> Beşincisi de yakında çıkacak, onu da alacağım. Sonra burada vaat edilmiş Joker 2 var. Vaat edilmiş Joker'i de özlemedim değil. Jujutsu Kaisen 1, bunu göstereyim.
Sıfır vardı sende sadece. Değil mi?
Efendim evet, 0 var.
Biri alsana o zaman.
Ciltisi var da ciltinin başına ne gelmiş?
Biri düşünüyorum aslında ama emin de değilim o konuda.
Onlara bakayım. Allah Allah.
Benim aklım şu an Seraph 3'te kapakta Shinoa var.
Ciltsiz geldi. Ama
Parlak baskı. Shinoa <laughs> çok güzel.
Aşkım ya. O üçü ne zaman çıkıyor?
3 ne zaman mı çıktı?
Ay, ne zaman geldi buraya?
Bu vardı aslında ama ben almıyordum.
Ben bulamadım.
Naruto bu arada gördüğünüz gibi bunlar var sadece. Bir de burada bir tane daha Naruto var. Bu da 24. Bunu da yerine koyayım.
Bleach her zamanki gibi yok. Bir yok yani. Main'de biz buymuş bu. Şimdi
Ne alacaksın ki?
evet, ona karar vermeye çalışıyorum. Bu arada All You Need Is Kill, bundan da bahsetmiştim. Death Note'un mangasından. Bunun birincisi yok ama ikincisi var. Birincisi olsa birincisiyle beraber ikincisini de alırdım.
Karton kapak. Oo.
Death Note'un mangasından bir mecha tarzında manga. Ben en iyisi
Bak One Punch Man de var.
One Punch Man almayacağım. Ben en iyisi şöyle yapayım. Nasıl yapayım?
Kitabı sen mi sordun?
İki mi alacağım?
Vaat edilmiş Joker, evet 2 alacağım. Vaat edilmiş Joker 2. Ondan sonrasında Seraphoftheend 3. Seraphoftheend 3. Ondan sonra da ne alsam? Vaat edilmiş Joker 3 yok. 3 olsa belki onu da alırdım. Bu sefer de yeni bir şey alayım. Death Note'da aklım var. Fullmetal Alchemist'in çizimlerine bakarak bir karar vereyim. Fullmetal Alchemist
Karton kapak.
çizimlerine.
Hı.
Çizimleri de iyiymiş aslında ama konusunu az çok biliyorum. Araştırmıştım yani.
Nasıl izlemezsin ya?
Simyacı kardeşler annelerini iyileştirmek için yanlış hatırlamıyorsam bir ilaç bulmaya çalışıyorlar ve vücutlarının bir kısmı metalleşiyor. Kendilerini iyileştirmeye çalışıyorlar bu sefer.
Güzel seri.
Arkası böyleymiş. Seraph of the End 3 4 de aslında Seraph of the End 4 de alabilirim aslında. Çünkü bunun baskıları çabuk tükeniyor 4'ün.
O orospu çocuğu.
Şerefsiz. <laughs> Videolarda küfür etmiyorum aslında ama sorun değil.
Ben edebilirim o zaman, söyleyeyim mi?
Yok, söyleme. Baskısı çabuk tükendiği için aslında Seraph of the End 4 de alacağım. Ve
Ben buraya.
aslında ben şöyle yapayım en iyisi. Vaat edilmiş çok yer çabuk bulunuyor. Ben böyle yapayım. Vaat edilmiş çok yeri buraya koyayım. Bunları alacağım. Göstereyim teker teker. Fullmetal Alchemist birinci cilt. Sonra
Acıktım ben.
Shinoa var kapakta. 3. cilt, Seraph ve 4. cilt. Bunları alacağım şimdi. Kaydı durdurayım. Peace. Satın alma işlemi de gerçekleştirdim arkadaşlar. Dediğim gibi ufak bir alışverişti. Ne düşünüyorsun ne aldıklarım hakkında?
Allah belanı versin. Niye bu kadar zenginsin oğlum?
<laughs> Ne zengini ya. Neyse. Şimdi konser alanına gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar elim diyor ki konserde ezileceğiz. Yani bu ne demek oluyor? Madrigal konserine gidip ne konserine uyandık? Temptation. Heyecandan unuttum bir anda. Temptation konserine uyanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı kalabalık. Gerçekten bayağı kalabalık. Fazla yakınlaştırdım. Fazla yakınlaştırdım. Birazdan başlar. Çok karanlık.
Evet.
Elim pek gözükmüyor.
Flash açsana.
Kör olursun bu sefer de. Başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş başlıyor. Evet artık başlar herhalde arkadaşlar. Başladı arkadaşlar.
Esenler, hoş geldiniz.
Sağım solum çıkmaz sokak, barlar çok uzak bana. Ne çok haklıydın ki, ne zamandır sendeyim. Aşmış boyu, derdi tozu, geçmişim kendimden. Son değil, ne zamandır sendeyim. Son ceza gibi histeri ruh halim. Son değil, ne zamandır sendeyim. Aynadaki görüntün pek parlak değil bugün. Başarılar sana. Bu işsizler ordusunda ne dediğini bilmez insanlarla. Duygusuz uyan birileri olmalı. Başka türlü yaşanmaz, durmaz uğruna.
Kim bilir neler bilmem hiç haz etmedim. Her bir gün yeniden ölsem de hep sana geldim. Sen yine de bak bana söyle, tüm bunlar yeter mi ikimize? Anılar kapını
Şu ana kadar dinlediklerim arasında en iyisi bu.
Gel yine söylersen söyle, yerine tutmaz derim. Bak bana söyle, tüm bunlar yeter mi ikimize? Anılar kapını çağrı, gel sen yutar atar yeni. Maksadımı aştım diye delice bir oyuna inat ediyorsun. Bir veren niye? Gel bak buldum ben artık gerçeğe doydum. Güzellerin denizlere bağlı. Değersiz kalplere hiç kendini yorma. Bütün onlar neden diye sorma. Bir yan buldum ben artık gerçeğe doydum. Güzelleri denizlere bağlı. Değersiz kalplere hiç kendini yorma. Bütün onlar neden diye sorma. Ya! Bir yan buldum ben artık gerçeğe doydum. Güzelleri denizlere bağlı.
Yersiz kalplere hiç kendini yorma. Bütün yollar neden bile sorma. Bir yalan buldum. Harika. Sana geri dönemem değersiz kalplere.
Az önceki kayıt durdu arkadaşlar. Yeni kayıt açtım. Bunu o kayda bağlarım. Bayağı iyi konserdi. Ben bitmesini beklemedim. Fazla geç kalmak istemiyorum diye. Ama çok iyi konserdi. Madrigal hayranıyım bundan sonra. İlk konserine gittiğim şarkı grubu oldu bu Madrigal. İlk defa bir konser zevkini yaşadım ve mükemmeldi ya. Bayağı sevdim. Şimdi eve döneyim. Evde mangalarımı biraz daha çekerim ve One Piece'i gösteririm. Ondan sonra videoyu bitiririm artık. Evet arkadaşlar, evdeyim. Bu arada dirsek kısmı böyle. Böyle çok güzel, tatlı. Şimdi size One Piece'i göstereyim. One Piece birinci cilt bulduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Tekrar basılmıştı zaten. Cildin içi böyle aynı. İsteyenler buradan durdurup konusunu okuyabilir. Çizimini biraz göstereyim. Okuyup bitirdim ben bunu. Çok hoşuma gitti. Luffy, Zoro ve Nami'nin maceraları. İleriki ciltlerini toplayacağım. Çok güzeldi. <laughs> Konserin etkisinden hala çıkamadım bu arada. Bayağı güzel bir konserdi. Şimdi aldığım diğer mangaları tekrardan göstereyim. İlk başta Seraph the End 3. Kapakta Shinoa. Parlak bir baskı. Çizimleri çok güzel ya. Seraph the End serisine hayranım. Animesini bitirdim zaten. Mangasının ilk iki cildi vardı. Şimdi Seraph of the End 4. Kapakta Ferid var. Ferid'i hiç sevmiyorum. Arkası da böyle. Arkasının pek bir olayı yok. Tavsiye satış fiyatı nerede yazıyor? Bunu da yazıyor. 28 ama 21'e alıyorum ben Akıl Çelen'in çoğu kitabını. Ve son olarak mesela bu 21'miş. Neyse, son olarak Fullmetal Alchemist. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten.
Popülerliği çok yüksek olan bir anime serisi, mangasını aldım ve merak ediyorum açıkçası. Konusunu az çok bilsem de merak ediyorum. Ve koleksiyonum şu an böyle. Noragami ve One Punch Man 11 orada değil çünkü onları okumak için yanıma almıştım. Ve Glory'e selam deyin. En sevdiğim Pokegirl. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bayağı yoruldum. Hepsini bir arada göstereyim, dur. Şöyle. Evet. Hepsi bir arada böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve sonraki videolar için de bildirimleri açabilirsiniz. Bay bay.